Peki e, Ali Bey <clears throat> ya da e, Fadime Hanım, e, siz çocuğa çocuğa ne
Efendim. Evet, dinliyoruz.
Evet.
zaman evlatlık olduğunuz kaç yaşında söylediniz?
Bak biz söylemedik. Şey, iki sene önce kadın o zaman duydu.
Hmm.
Yani kanalın birine çıktığı zaman Engin kadın.
Çocukcağız da büyük travma geçirmiş.
O zaman öğrendi çocuk on dokuz
Şeyle
Evet, bu çocuğu bulmak...
yaşında.
oynamak istemedik.
Peki o zaman bir o zaman şeyden mi?
Ço- çocuğun
Beni.
Bir dakika. O zaman sadece direkt yayından mı öğrendi yoksa siz izleyip de...
direkt, evet direkt direkt yayından öğrendi. Ee, çocuk arkadaşlar İbrahim dedi, sen böyle böyle diye mesaj geliyor baba dedi. Bu nasıl ne iş dedi. Oğlum dedim bilmiyorum dedim. Hem de baktık televizyonu bir açtık, bizim ileri geriye dönük internetten televizyon izliyoruz ya.
Evet.
Çocuk bir, bir açtı böyle böyle bu Ayfer kim dedi. Oğlum bu Ayfer dedim sen iki aylık dedim atıp gidip terk edip de baban öldü deyip de dedim bize vere, verdikleri çocuksun sen dedim.
Ha, atıp gitmiş. Çocuğa da bir sürü yalan söylediniz çünkü.
Biz dedim o an dedim sana dedim okul okuyacaksın diye ayaklarının üstüne durasıya kadar söylememek istedik dedim.
Hı.
Ondan sonra söyleriz dedik ama şimdi kanalda duyduk. Biz de şu, o zaman zorunlusun çocuğa. Oğlum seni böyle böyle dedik, anlattık yani çocuğa.
Peki şimdi...
Tamam dedi. Daha ben, daha beni kimse rahatsız edemez dedi. Çocuk çıktı öbür odaya girdi.
Ha.
Orada psikolojik bozuldu çocuğun şeysi, suratı.
Ben sizi Ankara'dayken aradım. Çocuk o zaman birinci sınıfa gidiyor dedi Fatma,
Ben ben de dedim oğlum,
Bir
Fatma Hanım.
aha dayısı vardı burada.
dakika ben şu konuyu bir bitireyim. Evet.
Kayınbiraderim vardı.
Beni beklettiniz saatlerce hastanede Konya'da getireceğim çocuğunu vereceğim diye.
O ço- çocuğu sakinleştirmek
Niye kandırdın sen beni?
Keşke muhtarın önünde bekleseydin saatlerce
için şey yaptı.
Hayır, beni getireceğim
pastanede getireceğim.
Ender kadının dedikleri hep yalan.
çocuğu diye. Ali Bey kandırdı ya. Saatlerce beni pastanede Konya'da etti.
Bak bak Enginler ya, yalan.
İşleri güçleri yalan dolan.
Bir saniye.
Yalan.
Çocuğu vermemek için kırk tane
Hayır.
Bir dakika
bahane buldunuz.
Serap Hanım beni dinle.
bir saniye Ayfer.
Yalan yalan yalan.
Para istediniz, on milyar Durmuş'a verdim. Getir parayı dediniz.
Hayır hayır hayır.
Ayfer aynı konuları konuşmuyorum.
E ben bu kelimeyi duydum çünkü.
Konuşmayacağım.
Şimdi inkar ediyorlar, ona kızıyorum.
O konuları konuşmayacağım. Para verdi, vermedi, aldı, alma, onu konuşmayacağım.
Senin senin duydun ben öyle. Serap
Burada
O zaman Ali Bey'in yalanı.
Hanım, Serap Hanım.
e, Ayfer e,
Yalansa Ali Bey söyledi bunu.
Alo.
zaten Durmuş'tan baba olarak hiçbir hayır yok da sen de orada bir saat, üç saat e, pastanede bekleyeceğine keşke bir saat muhtarın önünde bekleseydin. O ayrı. E, Durmuş'un da hala çıktın şimdi çocuğun başka bir psikolojisini daha bozdun. Ne dedin? Babası Durmuş değil.
Evet, evet bozuldu. Çocuk halen üç dört gündür bozuk kafası.
E, onun babası benim eski kocam dedin. Şimdi bunun hangisi doğru?
Heh.
Çocuğun be, bir saniye alın e, sesi.
Şimdi çocuğun otomatikman gene bozuldu. Daha halen çocuğuyla görüşmek istiyor.
Alın sesi.
Çocuk istemiyor kardeşim. Deliriyor çocuk ya.
Alalım e, Ali Bey'in sesini. Şimdi çocuğa ikinci bir travma daha. Dediler ki ona senin bir baban vardı Durmuş diye. Yanında işte e, Yağmur'la geldi. Annen için böyle böyle dediler. İşte annem bu dediler. O dönemde Durmuş da çıktı televizyona. Baban da bu dediler. Ama ne oldu? Ayfer buraya geldi dedi ki o Durmuş'un dedi öz çocuğu değil, biyolojik babası o değil dedi. Ama gerçek babasını da söylemiyor. Gerçek baba Durmuş mu, boşandığı kocası mı, yoksa birisi hayatına girdi o mu? Onu da söylemiyor.
Belki kendi de bilmiyor. Eğer Durmuş değilse çocuğun babası, o değil mi?
Değil.
Değil. Bu durumda ne oldu şimdi? Çocuğa ikinci bir travma daha yaşatıyor. Durmuş bu arada çocuk da senin değilmiş.
Test yapılmış zaten.
Şimdi bize geldiğinde kocamdan boşanmak istiyorum diye kocasını aradığında sekiz yıldır da kızımı görmüyorum dedi.
Adliyede. İkisindenmiş.
Yani Ayfer'in ilk görmediği ve peşine düşmediği çocuğu e, bu çocuk değil. Bir de Ayser var. Ne zaman gelmiş bize? on dört Ekim iki bin yirmi iki. Kızı da ortaya çıkmamış. Demek ki o da vermediler.
O çocuğu vermediler. Babası kaçırıyordu onu.
Bunu da vermediler. Sen de
Evet. Hepsi benim kendi ailem dahil buna mani oldu Serap Hanım. Onun ailesi de bir şekilde vermediler.
tamam bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum.
O çocuğun peşine de çok düştüm ben.
Bir şey demiyorum.
Vermediler bana. Ve lisede ben anlattım ya size, lisedeyken buldum çocuğa ulaştım diye.
Vermediler. Başka çocuğun oldu mu Ayfer?
Evet, iki tane daha var.
Onlar senin yanında mı?
Evet. Görüşüyorum onlarla.
Görüşüyorum derken seninle mi kalıyor?
Yani yanımdalar yani.
Ha, görüşüyorum deyince ben hani evli misin başkasıyla?
Ne bileyim yani. Ben o zaman anlatmıştım ya size, yayına geldim.
Ben o hatırlamıyorum Ayfer.
Ben sekiz sene biriyle birlikte yaşadım. Ondan iki tane çocuğum oldu. Şu anda ondan ayrıldık.
Ayrısın.
O başka biriyle evlendi. Nikah yaptı başka.
Şimdi on dört Ekim iki bin yirmi ikide bize geldiğinde işte kocamı arıyorum dediğinde üç günde İstanbul'da geçirmiş ya. O dönemde ben e, Ayser'i de görmüyorum sekiz yıldır demişti. O dönemde çocuğumu bana vermediler. Hatta dün bahsettik, dört yaşındayken babaannesinin baktığı kız çocuğu bu.
Hı, evet.
Şimdi Ayser geldi. sekiz sene sonra ilk kez mi karşılaşacaksın Ayser'le?
Evet, evet.
İlk kez bir e, kavuşma, buluşma yaşanacak. Ben Ayser'in de annesiyle ilgili düşüncelerini merak ediyorum açıkçası. E, Ekim'den bu yana işte şimdi e, Mayıs'tayız. E, gecikmiş bir şekilde Ayfer annesini yayında görüyor bu şey program, bu konu sebebiyle ortaya çıktı. Getirelim bakalım Ayser'i. Ben de merak ediyorum. Evet.
Kızım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yaptın anne kızım?
Nasıl?
İyiyim. Seni gördüm daha iyi oldum kızım.
İyiyim anne.
Gel. Gel anne. Gel otur yanıma. Gel şöyle yanıma.
Ayser hoş geldin.
Hoş bulduk Serap Hanım.
Ayser, e, Ekim ayında annem programa çıktığında ve senden söz ettiğinde niye buluşmadın onunla?
Ya ben o zaman hani eşim, e, benim evliyim, eşim var.
Biraz yüksek sesle yavrum.
E, sıkıntı yaşadık. Ya bir sürü şeyler anlattı ve bazı anlattığı şeyler hani hoş şeyler değil.
Annen hakkında.
A, yok, hayır. Annem burada anlattığı çoğu şey hoş değil ve hani e, bu her şeyi anlattığı için e, eşim dolayısıyla rahatsız oldu. Hani ailevi meseleleri, hani ortaya çıkarmaya çalıştığı için bundan rahatsızlık duydu. Bizim hani aileyi de karıştırıyor gibisinden. De çocuğum var aynı zamanda. E, istemedi haliyle. Aramız şey, açılacak duruma geldi o, o dönemde.
Eşinle.
Aynen. Ben de konuşmak istemedim açıkçası.
E, şimdi nasıl izin verdi eşin?
Ya şu an eşimin yanından geldim. Hani izin alarak şey yapmadım.
Hmm.
Problem yaşadık falan. Ondan dolayı e, çocuğumu aldım. Ben aslında annemle görüşmek için gelmiştim. E, bu hani programa katılmak gibi bir düşüncem yoktu. Hatta programa katıldığından bile haberim yoktu annemin. Dün telefon görüşmesi yaptık annemle.
Evet, beni aradı. Pol- polisin telefonundan aradı beni.
Hani bir problem yaşadım diye. Hani annemle görüşeyim bir şekilde hani e, iletişimimiz olsun de, hani
Desteğini mi istiyorsun annenin?
Evet, her türlü çıkacağım.
destek olsun ya da konuşalım, problem olsun, neyse çözelim diye.
Sen annenle e, dört yaşındaymışsın galiba seni bıraktığında ve babandan e, uzaklaştığında.
Evet, aynı şey.
Sana babaannem ve deden mi baktı?
Evet. İlk babam baktı, işte sonra babam çalıştığı dönemlerde ben o zamanlar okumaya başladım tabii. Ondan sonra babaannem baktı, sonra babaannem vefat etti. E, lisede anneannemgil baktı biraz, onunla ilgilendi.
Anneanne.
Ha, evet.
E, anneannem baktığında annenin anneannenle arası bozuktu ve görmedin mi anneni?
Ya hiç ben annemin aradığını falan bilmiyorum, görmedim.
Okuldayken geliyordum yanına babaanne.
O zaman babaannem vefat etmemişti ama anneannemin yanındayken ben annemi görmedim.
O zaman izin vermiyorlardı çünkü
Yani hani duymadım
İzin ver,
kendi ailem.
da.
o cevap versin olur mu?
Ya izin vermemek gibi bir şey yok. Yani hiç annemle alakalı bir şey duymadım. Hani duysam ben şey yapardım. Ona izin vermesi önemli değil ki. Ben hani genç bir insanım.
Yani annen kapıya dayandı ve anneannen mesela kapıyı açmadı mı, göremezsin dedi mi?
Kimse bana karış...
Böyle bir şey, olay hatırlıyor musun?
Yok öyle bir şey olmadı. Hayır, hatırlamıyorum. Zaten öyle bir şey olsa bile hani ben genç bir kızım. Kimse beni zorla hani e, şey tutamaz, görüşemezsin ya da yapamazsın deme gibi bir hani lüks de yok kimsenin yani.
Ben seni okulda bulmuştum, hatırladın
Babam da aynı şekilde.
Ayfer bir
mı?
Aynen aynen konuştuk.
müsaade et, bir müsaade et.
O zaman da öyle.
Kaç yaşın?
Babam bile dedi hani istersen konuşabilirsin, görüşebilirsin. Ben hiçbir şekilde sana karışmam. Çünkü iradeli bir kız, hani on sekiz yaşını geçmişsin. Ben sana genç kız olmuşum, nasıl karışabilirim dedi.
Peki çocukken babaannenin yanındayken annen kapıya dayandı ve babaannen hayır göremezsin diye anneni kovdu mu hiç?
Hani o dönem nasıl, nasıl onu ben bilmiyorum Serap Hanım.
Evet. Evet.
Ee, şey, şimdi baba, annem annem beni ilk dört yaşındayken komşuya bırakmış, e, söyledikleri kadar.
O cevap versin rica ediyorum Ayfer. Çünkü hatırlamıyor böyle bir olay yani.
Ben hatırlıyorum hatta, hani manava mı gideceğim dedi, bir yere gideceğim dedi. Ondan sonra babam beni şey yaptı, buldu. Sonra ben korktum tabii, annem yok falan, hani annem kandırdı gitti falan demişim babama. Ağladım, bayağı bir ağladım hatta. Ondan sonra işte e, babam gel, ben bu kızımı asla bırakmam dedi. Annesi bırakıp gidiyor dedi. Hani ben de kızıma hani güvenip de veremem dedi. Ben şey diyorum, güveniyorum bak dedi, komşuya bırakmış dedi. Komşu başına bir şey gelse tanımadığımız bir insan ne olacak dedi. Yine Allah'tan bir şey olmamış da çocuğuma hani şey şekilde buldum, hani canlı şekilde buldum falan dedi. Ondan sonra da babam da ona kızarak bu haliyle şey yaptı, beni aldı götürdü. Hani bu çocuk oyun, çocuk oyuncağı değil, hani bir gidip bir gelip de hani olmaz mı bu şekilde diye.
Ayser kaç yaşındasın şimdi?
Şu anda yirmi yedi yaşındayım, yirmi sekiz.
yirmi yedi yaşına kadar Ee, annenin gerek anneannenin yanındayken, gerek babanın babaannenin yanındayken, gerekse evliyken, hadi evliliğini saymıyorum.
Evet.
E, teyzelerin var vesaire değil mi? Onlar da görüşmüyorlar annenle.
Teyzemle anne görüştüğüm bir dönemde.
Yani annenin kapıya polisle, jandarmayla ya da tek başına dayanıp ailenin seni hayır göremezsin deyip annen öyle bir olay hatırlamıyorsun.
Hayır, duymadım. Hiç kimse şey yapmadı. Hatta bana da aynı şekilde dediler.
Öyle bir olay olmadı yani.
Olmadı. Ben hatırlamıyorum.
Annene kızgın mısın?
Ya eskiden olan bir kızgınlığım vardı ama şimdi e, ben çocuk sahibi olduğum için bazı konularda anlamaya çalışıyorum ama hani yine bazı konularda hani kabullenemediğim şeyler var.
Bir erkek kardeşini de biliyorsun işte Durmuş vermiş vesaire.
Evet, onu da biraz duymuştum hani teyzem falan vasıtasıyla bir dönem.
Ne, nasıl duydun? Sana nasıl anlattılar?
Ya bilmiyorum, bakamayacak durumda mıymış? O dönem vermiş herhalde, teyzem öyle dedi. Ondan sonra iyi kötü hani evlat edinmişler, bakmışlar çocuğa. Ondan sonra al- almak istiyor falan dedi. Çocuk iyi kötü büyümüş hani e, şey yapmış. Niye tekrar yerinden oynatıyor? Gerek yok dedi. Hani
Şimdi senin Ayfer'in annenin son beraberliğinden bir iki tane daha kardeşin var.
aynen bilmiyorum.
Bir de buradan ben İbrahim'e sesleniyorum. Annene, baban mı belli değil ama değil diyor annen. Bilmiyorum babanın kim olduğunu. Onun bir önemi de yok aslında kardeş için, kardeşin için önemi yok.
Benim babam mı? <laughs> Aynen bilmiyorum. Aynen.
Senin bir de e, ablan var. E, eğer onunla görüşmek, irtibat kurmak istersen, çünkü o da suçsuz, günahsız. O da aslında komşuya bırakılıp terk edilmiş bir çocuk. Ee, anladığım kadarıyla da hiçbir zaman anne kapıya dayanıp ben çocuğumu görmek istiyorum dememiş. Ailem engelledi diyor ama
Dedim ben.
Ben hatırlamıyorum.
öyle bir olay hatırlamıyor zaten. Ee,
Polise şikayet ettim. Kendi ailemi şikayet ettim. Beni görüştürmüyorlar diye.
peki.
Kendi ailemi.
Ee, öyle bir şikayet de yok.
Mahkemelik olduk kendi ailemle.
Öyle bir şikayetten de haberi de yok.
Var.
Öyle bir şikayet
Ha,
Bir
olsaydı
olmayabilir.
dönem şey, evet şikayet etmiş, onu hatırlıyorum ama o dönemde de benim hani zorla görüştürme gibi bir şey olmadı.
Görüş görüştürmediler beni.
Hani annem o şekilde dava etmiş ama onlar zorla beni görüştürmemek gibi bir
Evet.
sana bunu kim söyledi dava ettiler diye?
şeyleri olmadı yani. Yok, biz mahkemeye de çıktık o dönem Serap Hanım.
Hmm.
Ben direkt söyledim yani hani ben, beni kimse zorla tutmuyor dedim. Ben dedim genç kızım dedim, istesem görüşebilirim dedim annemle. O dönemde görüşmüyordum, okuyordum.
Anladım. Peki, dolayısıyla İbrahim'in bir de ablası var. Ee, tabii anne bir, iki tane de kardeşi daha var. Eğer ki ablasıyla buluşmak isterse de ona da bir fırsat tanırız. Ama e, Durmuş, bence sen Yağmur'la ortak çocuğunuza da zaten hiç görmüyorsun, ilgilenmiyorsun. Bir daha baba olmasan olur mu? Yani bir daha çocuk dünyaya getirme.
İşte arkada görevler vardı, <laughs> onlar da neyse yaramaz
Çünkü e, çocuklar e, ziyan oluyor.
Serap Hanım ben
Peki Nizamettin Bey'e geçeceğim
söylemeye.
Yaptım ya.
efendim. yetmiş iki yaşındaki
Ne yapayım?
Ankara'ya gideriz tamam mı?
Nizamettin amca esrarengiz bir şekilde
Kalırız. Yani
Ne yapayım anne?
ortadan kayboldu.
yalnız.
Çocukları, çocukları e, annelerinden şüpheleniyorlar, Gonca Gül teyzeden. Bir de komşu var, Nilgün ve İsa çifti. Onlar da yine e, çocukların şüphelileri arasında.